Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Efe. Arkadaşlar bugün yine Brawl Stars'ı görmüş olduğunuz gibi ve bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Ekranda gördüğünüz karakterin kostümünü alacağız. Hangi kostüm olduğunu söylemeyeceğim ya da söyleyeyim hadi. Karanlık taraf Carl alıyoruz arkadaşlar. Bugün şu oyun sesini de birazcık kısayım. Yani karanlık taraf Carl alıyoruz arkadaşlar. Ve bu sezonda kupa kasmaya başladım. Görmüş olduğunuz gibi 26.472 bin, yani 26.472 kupam var. Ve bugün ya bu sezon alayının içinden geçiyoruz. 30 bine kasıyorum arkadaşlar. Yani 30 bine kasıyorum. Bilmem yapabilirim mi? İnşallah da yapabilirim. Ve görmüş olduğunuz gibi de 10.501 yıldız puanım var. Diğer sezonda bir kostüm alacağım. O da 10.000 yıldız puanlı ama yapabilir miyim bilmiyorum. Bir de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sezonun bitmesine 18 gün 6 saat kalmış. Yani bilmiyorum 18 günde falan yapabilirim mi 30.000 veya hadi ya veya 28 29K'ya falan kadar geleyim ondan sonra. Ve evet arkadaşlar. Ve yani ben konuşmaya devam edeyim. 28-29K'ya kadar geleyim bu sezon. Diğer sezon 30K. Veya alıyorum arkadaşlar. Alıyorum. Aldım. Aldım arkadaşlar. Abi ama çok güzel bir kostüm ya. Arkadaşlar. Bence çok güzel bir kostüm. Sizin düşünceleriniz ne? Bence çok güzel yani. 10.000 yıldız puanına değer mi? Bence değer. Ve arkadaşlar bu videoda karanlık taraf Carl'ı yani 650 kupa yapmaya çalışacağız. Ya, karanlık taraf Carl diyorum da Carl yani Carl'ı 650 kupa yapmaya çalışacağız. MTH 64 benim arkadaşım. Ve onda da karanlık taraf Carl var arkadaşlar. O da size gösterecekmiş. Aynen. Görmüş olduğunuz gibi. Onda da var. Şimdi değiştirecek. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Değiştirecek. Aynen değiştirdi. Ve ben de hazırımı veriyorum arkadaşlar. Yani onda da beyaz mekabo var yani. O da 10.000'lik arkadaşlar. Biz yani arkadaşça yani birazcık zenginiz. <laughs> Neyse. Şimdi girdik arkadaşlar.
Arkadaşlar 650 yapmaya çalışacağız. Yani bu maçlarda falan 650 kupa yapmaya çalışacağız. Yani bir de şey olacak. Nasıl söyleyeyim? 750 kupaya da kasabilirsem diğer sezon ama yani bu sezon kasamam. Bu sezon belki kasabilirim. Belki. Diğer sezon veya bu sezon işte kasabilirsem arkadaşlar kasacağım. Carl 750'ye kasmaya çalışacağım. Yani öyle. Albay Raf'ı bir sıkalım. Albay Raf var. Hadi oğlum iki takım daha giderse güzel olur. İkinci oluruz. Sık ona. Heh, gitti o da çok güzel. Aksesuarını basayım. Yükünü ben alırım. Güzel abi. Ama üçüncü olmayalım ya. Üçüncü olursak o kadar maçta duruyoruz arkadaşlar. Sıfır. Ananın. O kadar bekliyorsun. Sıfır yiyorsun. Ananın. Sıfır alıyorsun. Ananın. Neyse ya. Ama bizi sıkıştırmasınlar. Sıkıştırmazlarsa güzel olur arkadaşlar bu arada. Gerçekten sıkıştırmazsalar güzel olur. Ama biri gitti. Gale giderse çok güzel olur bak. Gale giderse çok güzel olur. Ya Gale ya da Buzz giderse, ikisinden biri giderse çok güzel olur. İkinci oluruz. Artı 7 alırız. Bayağı güzel olur bu arada. Aa, Mete gitti arkadaşlar. Lan kaç. Abi takıldım. Aga ya ama ben ne yapayım ya? <clears throat> Ben ne yapayım arkadaşlar? Kaç kişi üstüme geliyor ya? Sıfır. Tamam sıfır. Şimdi bir maç daha girelim arkadaşlar. 650 kupa yapmak için iki maça ihtiyacımız var. Şimdi iki maç daha gireceğiz. Şimdi bir maç daha giriyoruz yani. Sonra bir maç daha gireceğiz. Abi bu maç ikinci olalım. Bu maç ikinci olalım. Lütfen bu maç ikinci olalım. Lütfen. İnşallah ikinci oluruz arkadaşlar. Ben başka bir şey demiyorum. İnşallah ikinci oluruz. Yani ultimi dolduraraktan şu kutuyu bir alayım. Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Yani öyle söyleyeyim. Yani öyle. Abone olup like atmayı unutmayın. 4 takım kaldı hadi. 2 takım daha gitsin. Abi en azından bak şimdi biz gitmeyelim. En azından bir takım daha gitsin. Şey yapalım. En azından sıfır alalım. Ya en kötü ihtimal sıfır alalım. Durduk yere o kadar maçta durup sıfır almayalım. Durduk yere sıfır almayalım abi. Şey de durduk yere sıfır değil de kaç yani en kötü ihtimal sıfır alalım ama ikinci veya birinci olursak çok güzel olur. Arkadaşlar doğdu benim arkadaşım.
Hı hı. Ortada birileri var herhalde. İnternetim gitti Mete'nin. Yine gitti Mete. Ben burada pusayım arkadaşlar o zaman birazcık. Ama beni yine sıkıştıracaklar gibi geliyor bana. İnşallah. Abi inşallah şuraya geçeyim de. İnşallah diğer takıma giderler ya. Aha. Görmedi beni ya. Görmedi bizi yani. Bizi yani. Bizi. Abi şu anda. Aga. Aga aga aga. Aa, biz sıkıştık ki. Biz sıkıştık. Ben bu ultimi doldurayım şurada da abi, ultimi doldursam kaç yazacak ki? Öldük ki. Sıkıştık. Ya o. Arkadaşlar 650 kupa karanlık taraf Carl yapacağız diyoruz. Yapamadık. Görmüş olduğunuz gibi. İki turdur bizi sıkıştırdılar. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Biz de şey yapacağız. Yapacağım yani. İnşallah 650 yaparım. İnşallah 650 yaparım bu arada. Yani öyle arkadaşlar. Ama 600, 650 mi dedim ben az önce? İnşallah 750 yaparız arkadaşlar bu arada. Ben şimdi videoyu kapatınca kupa kasmaya da gideceğim. Bir 26.472'den 26.500 falan olurum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Dediğim gibi yani söylediğim gibi. Görüşürüz, bay bay.